Gümüşle ilgili ya da gümüş altın ilişkisiyle ilgili ne bekliyorsun?
Valla gümüş e, altın ilişkisinde e, gümüş e, tabii bir atak yaptı son aylarda.
Evet.
Yani grafiğe falan bakıldığında bir anda gümüş lehine veya altının e, evet evet, yani grafikteki böyle uzun vadeli dalgalanmalara bakılırsa e, altının şu anda biraz böyle dibe yaklaştığı, hani son diyelim ki dört beş sene şeyde birazcık daha dibe yaklaştı.
yüzde yirmi beş yaptı. kırk dolardan elli dolara geldi yani. Hmm. Hmm.
Şimdi buradan ne olacak? Yani ya e, altın yükselmeye devam edecek, gümüş biraz nefeslenecek.
Hmm.
Veya e, ikisi de düşecekler ama altın daha yavaş düşecek, gümüş falan gibi bir şey var.
Düşecek.
İlle de hani o teknik şeye göre hareket edecekler değil ama gümüşte ekstra bir güçlülük var.
Hmm. Hmm.
Onu biliyoruz yani son dönemdeki grafiksel şeye göre.
Hmm. Nedenini söyledik zaten.
Nedeni, evet, bir tane nedeni söylediğin gibi bir şey olabilir. Yani Londra'da çünkü e, özellikle Londra tarafında. E, burada ne oluyor? İşte bir tane bir, bir kilo gümüş var diyelim ki. İşte ben ona bir kağıt yazıyorum, sana veriyorum.
Hmm. Sana veriyorum.
Sen diyorsun ki bende var, ben sana borç vereyim derken bir bakıyoruz. Ortada Birisi on kilo gümüş dolaşıyor ama bir tane var.
Birisi gümüşünü, birisi ha, bir, bir, birisi on kilo gümüşünü istediği zaman bana geliyor.
<laughs> Evet, evet.
bir, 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 bir.
Aynen.
Hakan on tane, yok on tane.
<laughs> Yok, ben de on tane diyoruz. Ben sana parasını vereyim diyorum. Yani hani e, pi- finansal piyasalar böyle şey yapıyor.
Tabii.
Tamam, benim sana bir kilo gümüş borcum var.
Hı.
Ben sana yüksel ne kadar yükseldiyse parasını vereyim.
Vereyim diyor.
Ama sen dersen ki yok ben parayı istemem, şeyi fiziki isterim dersen işler karışabiliyor.
Fizik istiyorum. Tabii. Sorun. Tabii.
E, dolayısıyla onu birazcık sort etmeye çalışıyorlar. E, bu gibi şeyler oluyor ama e, şu anda hani rüzgar arkadan devam ediyor ama tabii ki teknik hareketlerin hızına göre de artık daha dikkatli olacağımız zamanlara da giriyoruz.